Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elmalı tart yapacağız. İlk önce 5 adet elmayı soydum ve rendeledim. Üzerine 5 yemek kaşığı toz şeker ilave edip elmalar suyunu çekene kadar pişireceğim. Arkadaşlar, elmalar suyunu çekene kadar pişti. Ocaktan aldım. Arkadaşlar, bunun bir de püf noktası var. Elmalar piştikten sonra, ocaktan alındıktan sonra tarçınını dökeceğim. Daha önce ilave edersem elmalarda kararma olur. Bir tatlı kaşığı üzerine tarçın ilave ettim ve karıştırıyorum. Soğuması için bir kenara alacağım. Şimdi hamur yapımına geçelim. 125 gram oda sıcaklığında margarin veya tereyağını bir kaseye aldım. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave edip yoğuracağım. Yağımız mutlaka oda sıcaklığında olmalı. Yağ rengini değiştirene kadar, köpük gibi olana kadar yoğuracağım bu şekilde. Yağ köpük haline gelene kadar yoğurdum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Üzerine bir adet yumurta sarısını ve akını ilave ettim. Bir adet yumurtayı da yağ ve şeker ile beraber iyice yoğuralım.
Şimdi üzerine yavaş yavaş un ilave edeceğim. Yaklaşık 2,5 su bardağı ama siz ölçülü olarak ilave edin unun. Undan farklı farklı oluyor kalite olarak da. Onun için ele yapışmayan hamur olana kadar un ilave edebilirsiniz. Ben 2,5 su bardağı unu eledim. Yavaş yavaş ilave ediyorum hamurumuza. Unu ilave ederken de yarım paket kabartma tozumuz var. Onu da ilave ediyorum. Şimdi ele yapışmayan bir hamur olana kadar yoğuracağım. Arkadaşlar hamuru yoğurdum. Ele yapışmayan bir hamur oldu. Portakal büyüklüğünde bir parça kopardım. Bir kenara aldım. Bunu da bir kenara alıp buzdolabında yaklaşık 25 dakika bekleteceğim. Hamuru yerleştirdikten sonra üzerine soğuttuğumuz elmaları her tarafına yayacağım. Arzu ederseniz ceviz kırığı veya fındık kırığı da çok yakışıyor. İlave edebilirsiniz. Bizim evde en sevilen lezzetlerden bir tanesi elmalı tart. Sizlerin de seveceğini umuyorum. Şimdi her tarafını eşit bir şekilde yaydıktan sonra bunu bir kenara alalım. Şimdi portakal büyüklüğünde ayırdığımız hamuru biraz açalım.
Açtığımız hamurdan şeritler halinde keselim. Şimdi bu şeritleri üzerlerine bu şekilde yerleştirelim. Bunu da buraya. Şimdi kalan hamurları da ufak bir parça yapıp şu kısma yerleştireceğim. Tüm hamuru şeritler halinde yerleştirdim. Şimdi 170 derece fırında üzerleri hafif kızarana kadar pişireceğim. Arkadaşlar, elmalı tartımız pişti. Tabağa aldım. Şimdi üzerine pudra şekeri serpiyorum. Bir dilim kesip sizlere göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Üzeri ağızda dağılan ve içi yumuşak bir elmalı tart oldu. Hepinize tavsiye ederim. Evet, bir tarifim de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.